Kanalımdan herkese merhabalar. Sofraların ve iftarların vazgeçilmezi, davet sofralarının olmazsa olmazı, altın sarısı mis gibi bir zerdeçallı mercimek çorbası yapalım. %100 doğal ve tam kıvamında, çok lezzetli. Hadi buyurun çorbamızın yapımına başlayalım. Bugün düdüklü tencerede pişiriyoruz çorbamızı. Tenceremizin içerisine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. İçerisine bir adet orta büyüklükteki kuru soğanı ince ince doğrayarak ekliyoruz. Soğanları yağda biraz kavuralım. Soğanların diriliği gittikten sonra içerisine bir su bardağı dolusu yıkanmış kırmızı mercimek ekleyelim. Ve baharatlarını ekleyelim. Birer tatlı kaşığı tuz ve pul biber, bir çay kaşığı da kuru nane ilave ediyorum. Çorbamızın olmazsa olmazı zerdeçal. İçerisine bir çay kaşığı dolusu zerdeçal ilave edelim ve mercimeklerle baharatları bir süre kavuralım. Bugün çorbamıza salça kullanmıyoruz. Sapsarı bir renkte çorba hazırlıyoruz. Mercimekleri biraz kavurduktan sonra üzerine 2 su bardağı et suyu ekliyoruz. Çorbamız gerçekten et suyu eklediğiniz zaman hem besleyici hem de çok lezzetli oluyor. Ben bugün 2 bardak et suyu olarak hazırlıyorum. İsterseniz tavuk suyu da kullanabilirsiniz. O zaman da çok lezzetli oluyor. Şöyle birazcık karıştırıyoruz. Ve şimdi içerisine suyunu ilave ediyorum. 1 su bardağı mercimek için yaklaşık 7 su bardağı kadar su ekliyorum. Tabii ki bu kullanacağınız mercimeğin cinsine göre birazcık farklılık olabilir. Ama ben 7 su bardağı ile hazırlıyorum. Çok koyu kıvamda bir mercimek çorbası hazırlamıyoruz. Hafif akışkan kıvamda olsun. Zaten çorba dediğimizde biraz sıvı olmalı değil mi? Evet, suyunu da ayarladıktan sonra içerisine bir adet bulyon atıyorum. Tamamen ev yapımı, kendi yaptığım bulyonu kullanıyorum. Tarifini isterseniz de sayfamda mevcuttur. Oradan da bakıp hazırlayabilirsiniz. İnanın hazır bulyonlardan çok ama çok daha lezzetli ve sağlıklı oluyor. Kapağını kapatıyorum ve yaklaşık 35 dakika boyunca pişiriyoruz. 35 dakikanın sonunda mercimeklerimizin rengini ve kıvamını görüyorsunuz. Tam istediğimiz kıvam budur. Eğer bu aşamada koyu bir kıvam olursa içerisine su ekleyerek de kıvamını biraz açabilirsiniz. Bence bu kıvam gayet idealdir. Zaten mercimek çorbası bekledikçe daha da kıvamını bulur, daha da katılaşır.
Hemen bir kenarda bir yemek kaşığı tereyağını tavanın içerisinde eritiyoruz. İçerisine de bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum. Ocağın altını hemen kapatıyorum bu aşamada. Biberleri çok fazla yakmayalım. Bu da çorbamızın sosu olsun. Tabii ki biberli sevenler için böyle bir sos hazırlıyoruz. Hemen çorbamızı kaseye alıyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok şifalı. İçerisindeki zerdeçal zaten çok faydalı bir baharattır. Zerdeçal sayesinde de çok sağlıklı ve şifalı bir çorba oldu. Rengi de böyle altın sarısı bir renk aldı. Evet, şöyle kasemin iki tanesine doldurdum. Bir tanesinin üzerine şöyle hazırladığımız tereyağlı biber karışımından döküyorum. Tereyağlı ve biberli sevenler bu şekilde tüketebilir. Sevmeyenler de sade olarak tüketebilir. Her şekilde de gerçekten çok lezzetli oluyor. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.